iki Eylül Mahallenizde Muhtarlar Konuşuyor programımızın bu haftaki konuğu Hacıalibey Mahallesi Muhtarı Selma Savaş. Kendisiyle mahallesinin sorunları ve çözüm yolları üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Herkese iyi seyirler. Sevgili muhtarım, öncelikle merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar.
Mahalleniz hakkında bilgi verir misiniz?
Ben Hacıalibey Mahallesi Muhtarı Selma Savaş. iki bin on dört yılında seçildim. İki dönemden beri muhtarlık yapıyorum. on dokuz yıldan beri de Hacıalibey Mahallesi'nde oturuyorum. iki bin beş yılında taşındım.
Hacıalibey Mahallesi'nin belli başlı sorunları neler? Vatandaşlar size ne gibi sorunlarla geliyor?
Aslında biz e, Hacıalibey Mahallesi'nde şöyle bakarsan Merkez Mahallesi diye geçiyoruz. İlk kurulmuş mahallelerdeniz. Osmanlılar zamanında kurulmuş mahallelerdeniz. Çok kökü aslında diğer mahallelere rağmen en kurulan mahalleleriz. O yüzden bizim küçük mahallelerimiz böyle küçük küçük eskiden ayrıldığı için bizim hani sorunumuz yok gibi gözüküyor ama bizim sorunumuz var. Bizim burada insanlar çok fazla. Ömer Ağa, Güllük, Sütlüce, Yeşiltepe, Şarık, Fevzi Çakmak hepsi buradan geçiş noktası. Sakarya Caddesi, Kırım Caddesi, Feraye Sokak. Eskiden burası caddeymiş. Sivrihisar Caddesi'ni kullanmayan insan yok. Yani buradan geçmesi mümkün değil. Burada insanların çok fazla geçiş noktası olduğu için bizim aslında sorunlarımız var. Şöyle sorunlarımız var. Bizim mesela otopark sorunumuz var. Herkes bunu sorun ediyor. Aslında sorun değil. Biz merkez olduğumuz için burası eğer bir de otopark olsaydı insanlar hiç geçemezdi. Böyle düşünmek lazım. Ama insanlar yani bardağın kendi dolu tarafını düşünüyor. Ama bir de dolu tarafını düşünüyorsun ama boş tarafını da düşüneceksin. Neden buraya otopark yok? Veya neden buraya park etmeliyim? Ee, benim burada bir esnafım kendini astı. Pandemiden önce astı. İnanır mısın? Ambulans itfaiye gelemiyor. Geçemedi. Sırf arabalardan yüzünden. Yok geç, geçemiyor yani. Bir de arabalar tek tek de park etmiyor. Çift park ediyorlar. Sağlı sollu park ediyorlar. Mümkün değil ki ambulans girsin, bir itfaiye girsin, kapı kırılması lazımdı. Polis araçları gelecek. Mümkün diye geçemediler. Ya bu o kişi orada belki de o anda geçiyor olsaydı biz bunu esnaflar fark ettiği o anda müdahale edilseydi, polisler girebilseydi belki o insanın hayatta da olabilirdi. Onu da bilmiyoruz. Hani o da bir olanak. Ama ben otoparkı yani ne diyeyim park sorunu aslında olarak görüyorlar. Ben park sorunundan çok memnunum. Açık ve net söyleyeyim. Eğer burada da sağlı sollu park edilseydi insanlar bu kadar rahat edemez. Şu anda bile rahat edemiyorlar. Bana çoğu geliyor. Her yerden, her mahalleden geçerken uğrak noktası ya muhtarım e, işte bizim e, sağ olsun spotçularımız var burada. Spotçularımız çok yayıldığı için çok şikayet ediyorlar. E, ben de diyorum ki yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü onların da hani spotçuların belli bir esnafların da yayılma şartları var. Onların da kaldırım bedeli, işgali bedeli. İşgali bedelinin dışına çıkarsa ben de uyarıyorum. Bazen aşırı derecede o çıkıyor. E, diyorum ki ya ben dersem olmuyor. Hep siz şikayet ediyorsunuz diyecekler. Sizler de olmazsa toplayın, hep birlikte şikayet edin. Bu bir sonuç alır. Şu anda herkes bu sorundan bayağı bir sustu. Çünkü kış geldi ya. <laughs> Kimse yayılamıyor. Siz buraya gelseniz çarşamba pazarı gibi oluyor. <laughs> Yazın bir gelin.
Bir görün.
Evet.
Gerçekten o yönden ben de rahatsızım. Hani burası afet riskli alandı. Biliyorsunuz sekiz tane şey. Ben dedim ben ilk başta istedim. Hatta dedim ilk benim mahallemden <laughs> yıkmaya başlayın dedim. Hatta dediler ki ya öbür günler istemiyor. Tamam, o yönden anlıyorum. Onları da gerçekten anlıyorum. Fakat benim bayat pazarım yıkılacaktı. En azından orası gidecekti. Orası bir düz yeşil alan olacaktı. Günlük güneşlik merkez, yani burası Köprübaşı. Herkesin odak noktası Sakarya Caddesi şu anda afet ve rezil bir durumda. Yani bir tane spotçuların sayesinde şu Çelikel Sokağa gidelim, Dumru Sokağa. Yani normalde e, Sivrihisar Caddesi'ne dönüş var ama adamlar orayı kapattıkları için oraya herkes çıkmaz sokak biliyor. Aslında orası çıkar sokak da oradan iki kişi bile yürüyemiyorsun. Çünkü insanlar, oradaki kişiler yabancı uyruklular da çalışıyor, farklı insanlar da çalıştığı için oradaki bir bayanın yürümesi mümkün değil. Özellikle geceleri daha korkunç oluyor açıkçası.
Mahallenizde göç var mı? Var tabii.
Mahallemizde çok göç var. Yani şöyle göç var. Bizim zaten benim mahallem yüzde yetmişi kendi evlerine aittir. Veya yüzde altmışı diyebilirim. Bu eski yapılar yıkılıp yenisini geldikten sonra onlar tabii daha çok çoğaldı. Ev sahipleri değişti. Kiracılar çoğaldı. Ben de eskiden iki üç tane apart vardı. Yurtlar vardı. Onlar şu anda kapandı. Bazıları yıkıldı. Şu İran, Irak, Afganlı göçmenlerimiz de var. Çünkü hala o yurtlarda da kalanlarımız da var yani şu anda. Şu anda bilmiyorum. Belki de onlar bizde kayıtlı olmadığı için şu anda net rakamı veremem. Çünkü hani ama bir apartmanda beş dairenin bir tanesi mutlaka İran ya Irak. Hani bunlardan tedirginler mi? Tedirginler. Herkes tedirgin. Çünkü apartmanda birazcık temizlik düzenleri yok. Şikayetçiler. Benim diyorum yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben apartmanın içine müdahale edemem. Siz komşular arasında anlaşacaksınız. Ev sahibine de durumu şikayet edeceksiniz. Ya imza toplayacaksınız ya da karar alacaksınız. Apartmana kesinlikle yabancı uyruklu kişiye kiracıya verilmemesi dair ibraz edeceksiniz. Bazı apartmanlar bunu uyguladılar. Çok da memnunlar. Çünkü hani bu şekilde uygularlarsa İran'ı Iraklı'yı tuttur yani çünkü apartmanda bir genel kurul gibi yapıyorlar işte.
Evet.
Yani ve yıllık bir toplantıları yapınca onu uyunca ev sahibi de o toplantıya gelmeyince o da o kuralı kabul etmiş sayılıyor biliyorsunuz yüzde oranı.
Hı.
Ve onlardan da bazıları da çok şey e, memnunlar yani. Ama yani Uluhan Sokak'ta bir apartman sırf Iraklı'ya ait. Adam orada kötü bir evi aldı, yıktı. Dört katlı bina yaptı, hepsini apart yaptı. Dokuz daire yaptı, hepsini Iraklı'ya verdi. Yani ben bazen yürürken diyorum ki nerede yaşıyorum? Hele şu en basiti karşıya geçiyorum. İş Bankası'nın orada. Ben hangi ülkede yaşadığımı Bazen inanamıyorum. Ben diyorum ki Türkiye'de miyim diye düşünüyorum. Hani Eskişehir'de çok göç oranı var. Yani sırf Eskişehir'de yabancı uyruklu da değil. Türkiye'nin her yerinden göç var Eskişehir'de. Çünkü Eskişehir'imiz çok küçük ve sevimli, insanlara sıcak olduğu için, hani benimsediği için. Yani ben öyle diyorum, ondan herhalde. Mesela bir memur geliyor, bir bilmem nesi geliyor. Burada mutlaka kalan vardır. Çünkü burada yaşam şartları daha uygun. Diğer illere bakarım. Benim oğlum çünkü dışarılarda okudu.
Evet.
Biliyoruz yani ne kadar neyin ne olduğunu. Hani herkes diyor ki işte yok şuna buna. Valla ben dışarıda okuttuğum için benim Eskişehir'im canım canım memleketim diyorum.
Evet.
Türkiye'nin her yerinden göç olaylarımız da çok farklı. Çok da kişi tanıyorum. Adam Mersin'den, Ankara'dan, İstanbul'dan buraya göç ediyor. Çünkü Ankara'yı da İstanbul, İzmir'den yaşam şartının daha uygun burası. Kira oranı olsun, yiyecek, içecek tamam. E çünkü neden? Eskişehir daha uygun. Eskişehir çok organize sanayi olduğu için çalışma şartlarını mutlaka buluyorsun. Herkes işsizim, işsizim diye ağlanıyor ama kusura bakmayın, işsizlik falan yok. İşe girecek adam yok. Çünkü herkes gerçekten ben bunu inanıyorum. Çünkü benim çocuğum yapamaz, benim çocuğum yapamaz derse kusura bakmasın, herkes işsiz kalır. Çünkü iş ilanları İşkur'dan bize geliyor. Ya muhtarım biz işçi bulamıyoruz diyor. Benim arkadaşım işçi bulamadı. Gerçekten işçi bulamadık. Hiç kimse ay ben yapamam diyor. sekiz daha çok erkenmiş diyor. beşe kadar diyor. Yani onu bile beğenmedi. Haftalık verdi, haftalık kaçtı adam. <laughs> Aylık verdi, aylık kaçtı. <laughs> Günlük verdi, günlük kaçtı. Yani sıkıntılı bir süreç.
Dolmuş hakkında ne diyeceksin?
Ben bak şimdi ben on yıldan beri muhtarım. yirmi yıldan beri burada oturuyorum. Daha önce de İstiklal Mahallesi'nde oturuyordum. bin dokuz yüz doksan altıda İstiklal Mahallesi'nde oturuyordum. İstiklal Mahallesi'nden buraya taşındım. Ben burayı bildim bileli dolmuşlar var.
Evet.
Belki otuz yıldan beri dolmuşlar var.
Var.
Eski muhtarımız da on dokuz yıl muhtarlık yapmış. Dolmuşları kaldıramıyoruz. Yani kanun maddesini çıkarttım. Okul yanında kesinlikle dolmuş durağı, otobüs durağı olmaması lazım. Ama bizim dolmuş durakları okulun dibinde.
Evet.
Bahçesi. Ama kanun diyor ki bahçe kapısı olduğu için <laughs> gereksinmiyormuş. Bir de onu da önerdiler bana. <laughs> Yani ben dolmuşlardan çok rahatsız. Özellikle şöyle söyleyeyim, kadın muhtar olduğum için. Dolmuşlar buraya on beş yirmi tanesi dizildiği zaman erkekler bir araya geliyor. Çocuklar Cumhuriyet İlkokulu'ndan, Atatürk İlkokulu'ndan çocuklarını anne baba, kim özellikle bayan olarak söylüyorum, bebek arabasıyla geçmeye kalksa orada on beş tane dolmuşlar burada oturuyor. Bebek arabasını geçiremiyor. Karşı tarafta spotçular var. Ortada refüj var. Bebek arabaları elinde kalıyorlar. Ve caddeden gitmek zorunda kalıyorlar ve çok tehlike atlattılar. Yani gözümle de gördüm ve aşırı derecede küfür ediyorlar.
Bunun çözüm yolu var mı?
Ben küfürlerinden bıktım. Hatta bir gün çıktım dedim ya kardeşim buradan geçene kardeşini, kardeşinizi, annenizi, karınızı düşünün ya dedim. Ben burada oturuyorum ya, sizin hepsini ben duyuyorum. Çünkü yaz olduğu için kapı da cam da açık duyuyorum. E, özür dilerim. E, özür dilemek de iş olmuyor.
Bunu yapmayacaksın kardeşim. Buradan geçerken çocuğunu da bırakıyor, şeyini de bırakıyor. Hepsini duyuyorlar. Yani ben tamam onlar da bazen kızmış oluyor. İnsanların şartları, ekonomik şartlarından dolayı şey yapmış oluyor ama ben onların yani küfürlerini veyahut da onların oturma hareketlerini çekmek zorunda değilim ki. Ben bayan olarak rahatsızım. Bir de iki tane bayan muhtarız burada. Hani eskiden erkek muhtarlarmış. Tamam bir şekilde onları idare ediyorlarmış ama ben idare etmiyorum ve bu, bu süreçte beş altı tane dilekçe verdim U K M'ye. Hepsinde de red kaldı. Cumhuriyet İlkokulu'ndan, Atatürk İlkokulu'ndan imza topladık. İmzalar topladık, resimler çektik, U K M'ye yolladık, gene red cevabı geldi. Hep red cevabı. Niye red cevabını geldiğini sonuçta söylemiyorlar. Uygun görülmemiştir.
Peki çözüm yolu var mı sizin için?
Çözüm yolu var. Çok da basit. Benim için çok basit. Şu Gazi Yakup Satar Caddesi var. Herkesin bildiği zaten dolmuşlar. Ya Gazi Yakup Satar Caddesi'nden dönüyorlar Çelikel Sokağa. Oradan Dumru Sokağa. Oradan tekrar dolmuş durağın sonuna dönüyorlar ve Yıldızların oraya geliyor. Ama direktman Gazi Yakup Satar'dan tramvay durağında orada bir tane zaten dört yol ağzı var. Orası tek yön. Yani Sivrihisar Caddesi'nden sağa giriş yok. Sadece ne? Sivrihisar Caddesi'ne çıkış var. Oraya dedim ki tam tramvay durağının karşısında oraya zaten gelen esnaf, sağdaki çarşıya gidecek işini gören insan veyahut da arabasını hiç kullanmayan insanlar park. Bildiğin otopark gibi olmuş. Orada baştan aşağı otopark. Çünkü oradan geçiş yok. Fakat sağda sadece oradaki sokaklardan dönerse adam dönüyor Mutarip Caddesi'nden devam edecek Sakarya Hürlife Hastanesi'ne, oraya çevre yoluna çıkacak. Çünkü başka çıkış yolu yok. Veyahut da Kırım Caddesi'ne. Orası dedim zaten ölü bir nokta dedim. Oraya bile söyledim. Dedim ki Gazi Yakup Satar'dan gelsinler. Tramvaydan o U dönüşü var zaten. U dönüşü yapıp direktman dolmuşları oraya dedim upuzun park etseler. Bir de orada depolar çok fazla insanlara. Hiç kullanılmayan depolar. Hani yani yıllardan beri kullanılmayan depolar. Hani sürekli aktif bir depo da değil. Böyle orada bir küçük bir sokak da var. Oraya dedim upuzun park etseler zaten karşıdaki insan dolmuşa Yıldız'a buraya geçeceğini direktman orada binse daha iyi ve insanlar da Yıldız durağında burada inecekler. Yani burada inecekler, e, direktman e, şey yapacaklar çarşısına. Ama insanlar ta Atatürk'ün ortaokulunun ta burasında iniyor veyahut da bu Çelikel sokakta Çağdaş'ın o dar sokakta iniyorlar. Bir taraftan araç geliyor, bir taraf dolmuşçu. Bakın yani şu anda görüyorsunuz dolmuşçu nereden geliyor. Ama oradan böyle dönüşecek, o dönüşü yapacak, tekrar buraya gelecek. Ve e, şu anda kış olduğu için dolmuşlar az se- seyreltildi. Yazın bu dolmuşlar, inanır mısınız benim kaç defa vatandaşım arıyor. Muhtarım ben muhtarlığınızı bulamadım. İlk taşınanlar. Ben diyor internetten bakıyorum ama dol e, ya dedim ki dolmuşların arkasında güzelim iyi bak. Orada bir bayrak var. Bayrağın arkasında. Dolmuşlardan değil, engellilerim geçemiyor. Engelli araçları geçemiyor. E, tekerli sandalyeleri bırakın. Yani bastonla yürüyen nineler yürüyemiyor. Orta refüjü kırdırdım. Sadece insanlar geçebilmesi için. Orta bir refüj işe yaramıyor ki. Dolmuş duruyor kardeşim. Orta refüjün önünde dolmuş var. Yani e, diyor muhtarım ben öne sizin için bu kadar par. Dedim ki dolmuşçuların başkanına dedim.
Ya bana sadece ne dedim? Şu orta refişin olduğu yere, muhtarlığın orasına, bu başına ortasına sadece bir arabalık yer bırakın. Tekerlekli arabası falan geçmesi için zaten dedim. Oradan geçebilsin, insanlar muhtarlığı görebilsin. Tamam muhtarım dedi. Dinleyen yok. O şikayet ediyorsun. Kime kime şikayet edeceğim ki? Dolmuşçuya söylüyorum. E muhtarım orada bir boşluk var. Ya boşluk olsun yani. İnsanlar bulamıyor ya. Gerçekten insanlar bulamıyor. Şu...
Şimdi afet riskli alan dediniz ya, o zaman tadilat da yapamıyorsunuz.
Evet. Yok, afet riskli alan sadece bizim o bölgeydi.
Hı hı.
Zaten şu anda afet riskli alan çıktı.
Çıktı mı?
Çıktıydı. Şu anda gene afet riskli alan. Bizim zaten afet riskli alan ne, ne hikmetse Çağdaş'ın karşı tarafı afet riskli alan, orada bıçak gibi <laughs> kesiyor, burası değil. <laughs> Ben onu da anlayamadım.
Hı hı.
O hani şey uzmanlar ne, ne şekle göre çizmiş ne şey. Ha bizim de işte afet riskli alan değil.
Sivrihisar Caddesi üzerine mi yaptı acaba sadece? O.
Bilmiyorum yani, bakarsan yirmi metre otuz metredir. En fazla bir yol üç buçuk metre, üç buçuk metrenin afet, Çelikel sokağın yarısı afet riskli alan, yarısı değil.
Hı hı.
O da bir muamma.
Hı.
Onu da geçin, insanlarımız zaten yaptırmadı. Şöyle bir şey, kentsel dönüşüm var. Hani yirmi yıllık üstüne insanlar da kentsel dönüşümü yaptıramıyor. Neden yaptıramıyor? Yani müteahhitler yüzde elli çalışıyor biliyorsunuz.
Evet.
yüzde elli. Adam evini yıktırıyor, evinin yarı parasını. Ya buradaki emekli insanlar ödeyemezler.
Evet. Maalesef.
İnsanlar ne yaptı şu anda? Herkes ısı yalıtım yaptı. Tadilatını evinde yaptı. Çünkü evler uçuk rakam. Merkezde olduğumuzun uç, uçuk rakam yani buradaki evler.
Evet.
Yani yüksek rakam. Ama herkes yani şu afet riskli alanda şey bayat pazarın gitmesini dört gözle <laughs> bekliyordu. Ama maalesef o da olmadı.
Maalesef.
Yani olmadı.
Peki muhtarım, tekrar adaysınız.
Ben üçüncü, üçüncü dönemde tekrar adayım.
Son olarak mahallemizde ne söylemek istersiniz?
Muhtarlık çok severek yapıyorum. Deneyimli olduğumu düşünüyorum. İnsanlara sadece ne dokunabilmek beni o kadar mutlu ediyor ki. Bir de on seneden beri vicdanım çok rahat. İnsanlara iyisiyle kötüsüyle ulaştığımı düşünüyorum her şekilde. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben mavi kapaklarla yirmi üç tane tekerlekli sandalye aldım. Vatandaşım, akrabalarım, eşim, e, dostum.
Bunları da belediyeye verdiniz serbest.
Hayır. E, İhtiyacı olan kimselere verdim. Muhtar arkadaşlarıma verdim. Gelen vatandaşlara verdim. İhtiyacı olan kişilere yirmi üç tane tekerlekli sandalye aldım. Sırf mavi kapak toplayarak aldım. Daha da devam ediyorum. E, muhtarlığımız biraz küçük olduğu için mavi kapakları burada şey yapmıyorum. Eve götürüyorum. Yağ topluyoruz. Pil topluyoruz. Onları belediyelere iletiyoruz. Yani bir yeterince hizmet verdiğimi düşünüyorum. Ya ben zaten muhtar iki bin on dört yılında muhtarlığa adayken bile dedim ki ben hiçbir şey vaat edemem.
Siz yumurta kırtasiye dağıtıyor musunuz? Yumurta, kırtasiye vesaire.
İşte onu söyleyeceğim. Ben size hiçbir şey vaat edemem. Çünkü biz merkez mahalleyiz.
Size desem ki su kaynağı getirsem su sıcak sular zaten. Banka desem her yeriniz banka. Ben size hiçbir şey, sadece geldiğiniz zaman güler yüz tatlı dil bulabilirsiniz dedim. Ve yedi yirmi dörtte telefonum açıktır. Mutlaka geri dönerim. Dönmediğim hiç kimse yoktur. İyi veya kötü bir şekilde dönerim. Ama muhtarlığı çok severek yapıyorum. Yani ne bileyim yani bazıları bunu iş olarak görüyorlar. Hatta ben dedim ki muhtarlık ek işim değil, tek işimdir. Bazıları özellikle ek iş olarak görüyor muhtarlığı. Çoğu kişi de rakiplerimiz var mı? Var. Daha da çıkar. Ocağın sonunda çıkar. Şu andan üç tane varmış. Geçen dönemde dört tane vardı. Bakalım hayırlısıysa olsun, hayırsızsa olmaz. Ne yaparsan yap.
Teşekkür ederim.
on yıldan beri birilerine dokunduğumu düşünü-, düşünüyorum yani.
Teşekkür ederiz muhtarım. bir iki Eylül mahallenizde Muhtarlar Konuşuyor programımızın daha sonuna geldik. Verdiği bilgiler için Sayın Selma Savaş'a teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın.